Hepinize yeni bir videodan selam dostlar. Bugünkü videomuzda ne yapıyoruz? Bugünkü videomuzda köy yükseltme rehberi ve belediyemizi hangi durumlarda yükseltebiliriz, hangi durumlarda yükseltmeliyiz adlı video çekeceğiz. Konumuz bu oluyor arkadaşlar. Hemen başlayalım hızlıca. Belediyeyi hangi durumlarda yükseltmeliyiz? Belediyemizi arkadaşlar yükseltmek için ilk başta neye karar veriyoruz? Bizim ağır savunmalarımız. Ne ağır savunmalar? İlk başta monolit, sonra kartal topu, sonra kaya saçarlar, sonra buradan cehennem kuleleri ve ardından X yayları son seviye mi? Belediyenin olabileceği son seviye mi arkadaşlar? Bunların son seviye olması elzem. Yoksa klan savaşlarında geriye düşüyoruz. Bunlar son seviye değilse yükseltmeyin. Ondan sonra bunların son seviye olduğuna baktık. Sonra neye bakıyoruz? Buradan inşaatçı kulübeleri son seviye mi? Ya da yüksek seviye mi? Mesela 4. seviye ise artık bir şekilde yine kullanılabilir oluyor ama inşaatçı kulelerini de basın arkadaşlar. Ondan sonra ne yapıyoruz? Geldik, hava savunmalarımız yüksek mi? Hava savunmaları da çok önemli. Çünkü artık bütün savaşlar hava savunması, hava saldırısı üzerine dönüyor arkadaşlar. Bu da çok önemli bu yüzden. Savunmalarımıza baktık arkadaşlar. Bir de ne var? Eskiden önemli değildi ama artık çok önemli. Toplar ve okçu kuleleri de arkadaşlar basılmalı, yükseltilmeli. Neden? Yeni geldi bildiğiniz gibi arkadaşlar. Biz okçu kulelerini çoklu okçu kulesi olarak birleştiriyoruz ve çoklu okçu kulesi cidden çok güçlü, çok güçlü. Topları da seken top olarak birleştiriyoruz. Seken top bizim kahramanlarımızı o kadar kısa sürede öldürüyor ki arkadaşlar. Cidden bu da çok güçlü. Bu ikisini de yükseltmeyi unutmayın arkadaşlar. Okçu kulelerini ve topları da yükseltmeyi ihmal etmeyin. Eskiden önemli değildi ama artık çok önemli. Bunu da söyleyeyim. Tamam. Savunmalarımız yükselmiş durumda. Peki direkt yükseltiyor muyuz? Hayır arkadaşlar. Bakıyoruz. Kahramanlarımız en kötü bir mesela bunun okçu kulesinin, okçu kraliçenin örnek vereyim. Son seviyesi şu an 95 olması lazım. Ben 90'a kadar en kötü yükseltmiş miyim? Son seviyeden 5 seviye eksik falan olabilir ama son seviyeden böyle 50 seviye, 60 seviye ya da 40 seviye yüksekse yapmayın arkadaşlar. Önce bir kahramanlarınızı yükseltin. Sonra geldim, tamam bunlar da iyi. Laboratuvarım son seviye mi? Laboratuvarda son seviye olması çok önemli. Tamam, laboratuvarda son seviye. Peki ordu kamplarım son seviye mi? Bu da ordu kamplarımda son seviyesi arkadaşlar. Artık gerisi o kadar da önemli değil. Siz ben belediyeyi basmak, belediyeyi rushlamak istiyorum diyorsanız bunlara baktıktan sonra belediyeyi yükseltebilirsiniz. Önemli olan bunlar. Evet, şimdi de videonun ikinci kısmına geçelim arkadaşlar. Bu kısımda biz belediyemizi yükselttik. Belediyeyi yükselttikten sonra hangi binaları yükselteceğiz? Arkadaşlar ilk başta laboratuvarımızı yükseltiyoruz. Bu çok önemli. Daha sonrasında buradan belediye binasının eğer kendi içerisinde yükseltmesi varsa bunu yükseltiyoruz.
Daha sonrasında ağır savunmaları monolitten başlayarak kartal topundan devam ederek ondan sonra kaya saçarlar, X yayları ve cehennem kuleleri olmak üzere bunları yükseltiyoruz. Daha sonrasında eğer kışlayı yükseltmek isterseniz, yeni birliği kullanacağınızı düşünüyorsanız kışlayı, bu düşünmeyle alakalı değil, hayvan barınağını kesin yükseltin. Hayvanlar çok işe yarıyor. Hayvan barınağını yükseltiyoruz. Daha sonrasında kahramanlar salonunu yükseltiyoruz. Ondan sonra demirciyi yükseltiyoruz arkadaşlar. Kahramanlar salonunu yükselttikten sonra ve savunmalarımızı yükselttikten sonra artık kahramanlarımızı da yükseltmeye başlıyoruz. Kahramanları da yükselttikten sonra biz bunları yükselttik. Artık köyümüzü tamamlamaya, son seviyeye getirmeye yaklaştık arkadaşlar. Burada bir karar vermeniz gerekiyor. Yine dediğim gibi siz belediyemizi basacaksınız yoksa köyü son seviyeye getirip artık her şeyi basıp ondan sonra mı belediye basacaksınız? Mesela size şöyle güzel bir örnek vermek istiyorum. Bizim klanımızdan buradan benim de arkadaşım Yakup var. Arkadaşlar Yakup'un bakın köyüne baktığımız zaman belediye 15'i neredeyse tamamlamış. Bakın duvarlarını bile yükseltmiş. Bütün savunmaları 15'in sonuna getirmiş. Bütün her şeyi 15'in sonuna getirmiş. Şu an tuzak basıyor bakın arkadaşlar. Ben bu <laughs> Yakup'un köyünü cidden çok özeniyorum. Çok güzel. Bu şekilde yapmak bence çok daha sağlıklı oluyor. Hani benim bu anlattığım, eğer siz köyü rushlamak istiyorsanız, hani bir an önce en fazla ne kadar basabiliyorsam basayım anlamında yükseltmek istiyorsanız o şekilde yapmalısınız ama benim kendi tercihim ne olurdu? Bu şekilde Yakup'un yaptığı gibi yapmak olurdu. Bakın her şeyi basmış. Yani hani basmadığı bir tek tuzaklar kalmış. Tuzakları da basıyor. Kahramanlarına bakın. Şöyle açayım. Kahramanlarını fulllemiş arkadaşlar. Bir tek yeni gelen prensi de yükseltememiş. O da yeni geldiği için zaten. Hayvanları kullandığı iki hayvan var. Hayvanları da yükseltmiş. Üçüncüyü de yükseltiyor arkadaşlar. Büyüleri falan hepsini neredeyse son seviyeye getirmiş zaten gördüğünüz gibi. Birlikleri de son seviyeye getirmiş durumda. Ya ben bu köyü cidden çok seviyorum. Çok başarılı bir köy. Bu şekilde yapmanızı da açıkçası tavsiye ederim yani. Hani her şeye basın. Efsane lige çıkın. Yavaş yavaş bunun zevkini çıkarın. Bu köyün zevkini çıkarın. Bundan sonra artık zamanı gelince basarsınız. Mesela Yakup ha 14, 16'ya basmış ha da basmamış. Çok da bir şey fark etmiyor onun için. Onu da söylemiş olayım. Yükseltmeyle, belediye yükseltmeyle alakalı, köy yükseltmeyle alakalı aklıma gelenler bunlar arkadaşlar. Eğer eksik gördüğünüz ya da aklınıza takılan bir kısım varsa yorum atmayı, bana soru sormayı ihmal etmeyin arkadaşlar. Bunlar önemli şeyler.
Ondan sonra şöyle bir duyuru yapacağım arkadaşlar. Bildiğiniz gibi sezonun bitmesine yaklaşık olarak 6 gün falan var. 6 gün sonra bizim klan liglerimiz başlıyor. Eğer siz hala güzel bir klan bulamadıysanız ve güzel bir klan arayışındaysanız bakın bizim şöyle bir klanımız var. Belediye binası 14 ve üstü için arkadaşlar eğer gelirseniz 14 ve üstünde tama yakın olmanız gerekiyor. Full'e yakın olmanız gerekiyor. Gelirseniz klan ligini alacağınızın garantisini veriyorum arkadaşlar. Klan ligine katılmak istiyorsanız bizim köyümüze de bizim klanımıza da gelebilirsiniz. Dediğim gibi şartımız eğer klan ligine katılacaksınız belediye binası 14 full'e yakın ve üstü arkadaşlar. Bunlar garanti klan ligine alınacaktır. Köyümüzün kodu burada arkadaşlar. Eğer sizin gereken kupa sayısı karşılanmıyorsa benim bu koddan ekleyerek ben köyünüze bakarım arkadaşlar. Eğer bizim istediğimiz gibi ise, bizim kriterlerimize uyuyorsa sizi de direkt davet ederim klana. Bu şekilde de yapabilirsiniz. Eğer kupanız uymuyorsa, neden diyorum? Bu Hammer Jam'de kupa düşmüş olabilirsiniz. Çok normal. Ama köyünüzün yüksek olması dediğim gibi tercihimizdir arkadaşlar. Bu klanın şöyle artıları var. Bakın arkadaşlar yeni klan savaşından bitti. Hemen klan savaşı bittiği gibi şöyle atıyoruz arkadaşlar kim katılmak istiyor diye. Bunda bir gün iki gün bekliyor burada. Sonrasında hemen katılmak isteyenlerle birlikte yeni klan savaşı açıyoruz. Klan savaşı sürekli oluyor arkadaşlar. Bunun için katılabilirsiniz. Şöyle sürekli destek isteniyor ve desteklere sürekli cevap veriyoruz. Hani burada boşta sizin isteğiniz kalmaz arkadaşlar. Dolduruyoruz biz klan üyeleri olarak. Bunu da söyleyeyim. Hani burada istekleriniz de dolduruluyor. Klan bir isteğiniz, takviye isteğiniz de dolduruluyor. Şöyle minik bir duyurum daha var arkadaşlar. Bildiğiniz gibi şu an 85 abone olmuş olmamız lazım. 100 aboneye geçtikten sonra yaklaşık 150 abonede falan bir çekiliş videosu yapacağız arkadaşlar. Çekiliş yapacağız. Çekilişin şartları basit olacak. Hani böyle çok bir şey yapmanızı istemeyeceğim. Kanala abone olmanız gerekecek. Bir de çekiliş videosuna, çekilişten önce bir video yapacağım. O videoya yorum atmanız gerekecek arkadaşlar. Peki çekilişte ne vereceğiz? Altın bilet vereceğiz. Altın bilet çekiliş yapılacak. Bunu da şu an önceden haberini vermiş olayım. Yakında arkadaşlar 1-2 güne gelmesi lazım. 1-2 ya da 3 güne falan gelebilir. Yeni sızıntı videomuz gelecek. Neyle alakalı? Ocak ayındaki hem altın biletle alakalı hem etkinliklerle alakalı bir sızıntı videosu gelecek arkadaşlar. Şu an sızıntı topluyorum. Bunu da önceden haberini vereyim arkadaşlar. Bu videolar emek istiyor arkadaşlar. Bu videoları beğenirseniz cidden çok sevinirim. Eğer bu şekilde videolar işinize yarıyorsa ve daha devamını istiyorsanız da kanala abone olursanız cidden çok sevinirim. Siz bu videolara dönüş yaparsanız ben o şekilde kendimi yönlendiriyorum arkadaşlar. Şunu beğendim, şunu beğenmedim, şu şekilde olabilirdi diye de yorum yapmayı, geri dönüşlerinizi eksik etmemeyi unutmayın arkadaşlar. Hepinize iyi günler diliyorum. Seviliyorsunuz. Başka videolarda görüşmek üzere arkadaşlar.